Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün patates kızartması, soğan halkası var. Biraz da acılı ketçap var. Bir de bu havalarda en iyi giden şey su. O zaman benimle birlikte yiyeceklere afiyet olsun. Başlayalım. Evet, neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl geçiyor hayat? Sınava girenler, sınavlarınız nasıl geçti? Bir üniversite sınavı oldu. Bu görüşmediğimiz zaman diliminde ve KPSS oldu. Sınavdan konuşacağım. Çok yazan olmuş. Öncelikle yazan, soran herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Güzel temennilerde bulunanları buradan kocaman kucaklıyorum. Ve benim gibi sınava girip çıkmış olanlar için sınav zede demek istemiyorum ama size de geçmiş olsun. İnşallah her şey istediğiniz gibi olur. Emeklerinizin karşılığını alırsınız. Gelelim benim sınavıma ve sınavla ilgili yorumlarıma. Sınav çok farklı bir sınavda. Yani ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki de çalışanlar başarılı oluyor. Hani emek verenler emeklerinin karşılığını alıyor. Buna bir şey demiyorum ama biraz da bana göre sınavlar şans işi. Yani Vatandaşlık için konuşacağım. Hani hep böyle bazen ayrıntıya giriyor artık Cumhurbaşkanı'nın görevlerini. Hepsini ezberleyelim, şöyle böyle yapalım, şu ayrıntıyı da soruyor ÖSYM, işte şuna da değiniyor deniliyordu böyle. Ama bu sefer ben kendi adıma söyleyeyim. Vatandaşlık hani böyle çok çalışmayan birinin yapabileceği gibiydi. Ben öyle düşünüyorum çünkü. Bilmiyorum, belki de ben A grubu öğrencisi olduğum için olabilir. Biz çok ayrıntılı görüyorduk çünkü. Ama böyle çok ayrıntı bilmemize ya da çok daha böyle genel olarak sorduğu şeyleri bilmemize gerek yoktu. Ben vatandaşlığa son zamanlarda bakmıştım evet, ama böyle bir hocayı takip ediyordum. Ve harıl harıl hani ezber yapmıştım artık. Çok böyle ayrıntıya giriliyor. Yani çok o kadar bilmiyorum diye. Ama öyle yapmasaydım, onun yerine daha fazla deneme çözseydim. Çünkü benim bir temelim olduğu için bir okuyup geçseydim birkaç kez, sonra bununla ilgili sorular çözseydim benim için daha iyi olurdu. Çünkü dediğim gibi tekrar söylüyorum, zorlananlar da olmuş olabilir. Ben kendi adıma söylüyorum. Ben hani A grubu öğrencisi de olduğum için, daha önceden de gördüğüm için de olabilir, ayrıntılı kolaydı. ÖSYM formatında değildi bence. Ben bilemiyorum. Öyleydi bence. Ha, ben bu demek değil ki ben çok iyi yaptım. İşte benim yanlışım yok gibi değil tabii ki de yanlış okuduğum sorular sınav heyecanıyla soruda bir kelimeye dikkat etmemişim. Sınav stresi, heyecanı bambaşka bir şey. Var yanlışım yani, böyle kolaydı. Ayrıntı bilmemize gerek yoktu. Diyorum ama fullemedim.
Neden vatandaşlıktan başladım hiç anlamadım. Daha zor bekliyordum çünkü ben bir yayının denemesini çözmüştüm. Ve çok zorlanıyordum. Yani çok ayrıntı soruyordu. Çok böyle kelime oyunu yapıyordu. Hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu anlamıyordum şıklarda. O yüzden çok iyi yapamıyordum. Sürekli böyle ezber yapıyordum artık son zamanlar. Genel olarak sınava gelecek olursak ben sınava girdim. Türkçe çok moralimi bozdu. Yani ben daha Türkçe'de Türkçe sorularıyla böyle cebelleşirken saate bir baktım. Zaman su gibi akıp geçmiş. Hemen hızlanmaya başladım. Bazı bir tane soru atladım çünkü anlamıyorum, tekrar okuyorum. Onu atladım tekrar döneyim diye. Çünkü dedim diğerlerine yetmeyecek sürem. Türkçeden sonra matematik çözenlerden değilim. Aslında hep öyleydi. Bu sene değiştirdim. Hemen tarihe geçtim. Tarih yani direkt bilgi olduğu için. Yoruma dayalı da var ama biliyorsanız yapıyorsunuz yani. Onu yaptım. O da çok iyi değildi. Benim aslında tarihi kolaydı diyorlar. Genel olarak ama benim iyi değildi. Çok bilmediğim şey vardı. Çok iki şık arasında kaldım. O yüzden cevaplamadım. Coğrafyaya geldim. Coğrafyayı çözmeye başladım. Moralim yerine geldi. Çünkü coğrafyada hep böyle bildiğim sorular gibiydi. Çözüyorum, çözüyorum, devam ediyorum falan. Tamam dedim ya ben bundan iyi bir şey elde ederim sonucu. Vatandaşlığa geldim. Onu çözdüm. Güncelde güncel olmayan bir film sormuşlardı yani. Güncel olmayan derken çok eski bir film. Sonra hemen bitti, Türkçe döndüm. Bir de sözel mantığı yapamamıştım. Bu arada sınavlarda hep sözel mantığı yapamıyorum. Ama normalde yapıyorum yani. Burada zamanım yetmeyecek diye.
Sözel mantığı denedim birkaç kez. Öncesinde bir tablo oluşturmuştum. Ondan devam ettim. Sonra tekrar çizdim falan dedim yok. Çok zamanımı harcayacak. Matematiğe geçtim. Matematikte hemen bildiklerimi kolay soruları yaptım. Geometriye geçtim. Oradan işte biraz yaptım, baktım. Sonra onu bıraktım. Türkçe'de boş bıraktıklarımı yaptım. Onlara döndüm. Yani bu şekildeydi. Keşke hemen video çekseydim, öyle hatırlardım şu an. Biraz zaman geçtiği için. Ama hatırlayamıyorum. Ama sınav bittikten sonra da şöyle bir şey oluyor yani bir boşluğa düşüyorsunuz. Ders çalışmıyorsunuz. Ne yapacağım? Kitaplarımızı kaldırıyoruz falan. Yani o yüzden hemen video çekemedim. Sınavda umduğumdan kötü geçtiği için. Çünkü ben denemelerde daha iyiydim. Tabii sınav stresi falan farklı ama hani bu kadar fark olabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Ama oluyormuş yani. Bu arada hepsine bakmadım. Güncellere baktım, vatandaşlığa baktım, hani Türkçe'de falan. Birkaç yanlışım çıkınca moralim bozuldu. Devamına bakmadım. Böyle bir hesaplama, net hesaplaması yapmadım. Böyleydi. Benim bir hedefim vardı. Şimdi onu söylemeyeceğim şu puan diye. Ve denemelerde hedefime ulaşmıştım. Hep o kulvarda, yani o puan türünde geziyordum, o puan, istediğim puanda. Fakat sınav düşük gelecek, böyle olmayacak ve benim istediğim gibi gerçekleşmeyecek. Şu an öyle düşünüyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bu arada bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Daha önce de yorum yapıyordu. İnşaatta çalışıyormuş, hem de KPSS'ye girmiş. İnşallah o arkadaşın gönlünce olur istediği her şey. Çünkü hem çalışıp bir de bu sıcakta yani inşaatta çalışmak gerçekten zor. Bu sıcakta çalışıp hem de sınava girmek. Yani inşallah, bölümünü bilmiyorum bu arada. Ya da sormuş muydum daha önce? Hatırlamıyorum. İstediği sonucu elde eder inşallah. Bu şekildeydi arkadaşlar. Sınava gireceklere de bütün yayınları çözsünler ama ÖSYM'de çok farklı bir düzende sorabiliyor.